Her zaman doğruyu söylerim. Yalan söyleyen sizlersiniz. Pekala, kötü adama iyi geceler dileyin.
Straight from the underworld, coming from the underground.
Dilerim iyi ol benimle hep. Allah'ım korusun sonsuza dek. Rüzgarı toplarım saçının telini, kıskanıp dökerim yoluna be. Umutlar tükenir bir gün elbet. Kaybolan yılları düşündü. Nefretim kapladı içimi, ansızın sıkıştım bu fani bedenime.
Nescafe bile üçü bir arada, ben hala yalnızım. Erkekler kızların giderlerine, kızlar erkeklerin gelirlerine baktığı sürece biri gelir, biri gider.
Ulan senin kadar insanı yoran adam görmedim ha. Sırası mıydı lan kumarın? Ne güzel Umre'ye gidecektim.
Dayı sen de diyorsun ki hak edene hakkını verme. Ma böyle olur. Hak edene hakkını vermezsen haksızlık olur. Rahat edemem. Sıkıntıya girerim. Elim ayağım titrer. Gözüme uyku girmez dayı.
Kadını çocuğu öldürene kim destek veriyorsa onun kanını sikeyim.
Neden hep kader ödetti bedel? Bir tarafımda hep hala yangına. Koştum bilmeden, hiç düşünmeden. Herkes yanımdaydı bir an düşene dek. Denedim yeter, sonunu görmeden. Üstesinden gelemem hala galiba. Tükenmişim ben, bir yanım hisseder. Kalkamam bu yerden, tutmasan elimden.
Ne şarkısı söylersin?
Ne istersen.
Peki. Sandalyeye çık.
Hüzünlü mü olsun?
Evet.
Tamam. Ama uyarıyorum. Kalbin kırılacak.
Zaten kırık.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Şarkımız çok güzel ilerliyor. Bana bu yolda verdiğiniz desteklerden dolayı hepinize minnettarım. Ve bu pastamızı hepinizin huzurunda kesmek istiyorum.
Bu kaset tutmaz diyenlere gelsin. Tuttu ha.
Bekle bekle yok kimse ama kavgalarla geçtiği zaman sonum neydi bilmem.
Burada bir çıkışta oynayacağım. Ne konuşacaksın lan? Oğlum benimle ne konuş? Ne konuşacaksın lan? Ne konuşacaksın lan? Ne konuşacaksın lan? Ne konuşacaksın lan? Ne konuş?
Bu saate kadar bizim mekanımızda kaplanan hiç yok. Kimse bana posta koyamadı. Kimse. Bu ne yapan buradan? Ya toparlayarak gitti, ya iki dizinin üstüne gitti, ya sürünerek gitti ya da gidemedi. Seni azat edeyim.
Jugaremos, muévete luz verde.
Gül yüzüme.
Yoksa anlamsız kalırım.
Kum gibi be.
Esip gitme daralırım.
Gül bir kere.
Yoruldum da.
Delikanlı adamın sabrı dardır. En karanlık gecenin bile bir sabahı vardır.
Geceyi bize sor, sabahı sabah ettik. Tükettik yok ettik inan. Gideni yola koy.